Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Evet, bir son dakika gelişmesi var arkadaşlar. Bu bilgileri sizlere aktarmam lazım. Önemli çünkü. Diyarbakır'da, Malatya'da, Kahramanmaraş'ta tanıdığı olup da depremden dolayı evsiz kalan aileler varsa Muş'ta aileme ait olan apartmanda süresiz misafir edebiliriz. Bilginiz olsun diyor kardeşimizin biri. Telefon numarası da 0552 829 56 12. Tekrar ediyorum, 0552 829 56 12. Yine Diyarbakır çevresinde dışarıda kalan varsa 200 kişilik kalacak yerimiz var. Getirmek için arabalarımız da var. Her şey ücretsizdir. İrtibat numarası da 0535 051 52 95. Tekrar ediyorum. 0535 051 52 95. Mardin'de olan ya da akrabası, arkadaşları vesaire olan varsa bana ulaşabilir. Kalacak yer, yemek vesaire için 100 kişilik otel odalarımız boş. Bize ulaşabilirler diyor. Isınma ve barınma masraflarını da karşılayabiliriz diyor. Telefon numarası 0552 829 56 12. Tekrar ediyorum. 0552 829 56 12. Evet arkadaşlar, şu an bütün kurtarma ekipleri canla başla mücadele ediyorlar. Gayret gösteriyorlar. Özellikle Kahramanmaraş'ta, Antep'te, Hatay, Antakya, İskenderun'da çok ciddi çalışmalar var. Allah herkesten razı olsun öncelikle arkadaşlar. Gerçekten çok çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Yani birçok kardeşimiz kurtarıldı bugün elhamdülillah. Hem de sağ olarak kurtarıldı. Bu arada depremde asansörde depreme yakalanan 4 kişi vardı arkadaşlar. Bu 4 kişi de sağ olarak çıktılar bugün. Ama tedbir amaçlı ambulans çağrıldı ve hastaneye götürüldü. Depremin üzerinden tam 84 saat geçtikten sonra bu 4 kişi, o ambulansın, o asansörün içinde kalan 4 kişi sağ salim kurtarıldı arkadaşlar. Bu da güzel bir gelişme.
Yine güzel bir haber var. Malatya'da arama kurtarma çalışmalarına katılan Ordu Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri depremden 85 saat sonra Nalan Kılıç'ı enkazdan sağ olarak çıkardılar. Tam 85 saat sonra sağ olarak çıktı arkadaşlar. Bu da çok çok güzel bir gelişme. Kahramanmaraş merkezli 7.7 ve 7.6 büyüklüğünde 10 ilde yıkıma neden olan depremler sonrasında Ordu'dan arama kurtarma faaliyetlerine katılmak üzere Malatya'ya giden itfaiye ekipleri enkaz altında kalanları kurtarmak için çalışmalarını aralıksız sürdürmeye de devam ediyorlarmış. Yine bir başka haberde Hatay'da enkaz altında kalan Suriyeli bir anne ve 4 yaşındaki Cena isimli kızı depremin 86. saatinde sağ olarak kurtarıldı arkadaşlar. Bu da güzel bir gelişme. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'ndan arama kurtarma ekipleri deprem bölgesinde çalışmalarını sürdürüyor. Hatay'da yeraltı su kaçaklarının tespitinde kullanılan hassas akustik dinleme cihazı ile devam eden kurtarma çalışmalarında bir binadan ses alan ekipler o alana yoğunlaştı ve kurtarma personelleri açtıkları tünelle enkaz altındaki bir anneye ve 4 yaşındaki kızı Cena'ya ulaştı. 8 saatlik çalışmanın ardından anne ve kızı depremin 86. saatinde enkazdan sağ olarak çıkarıldı. Anne ve kızı hastaneye götürüldü. Bu arada arkadaşlar Profesör Naci Görür endişe ettiğimiz yerler Bingöl ile Karlıova arasında diye bir uyarıda bulunmuş. İkinci deprem tetiklenme ile oldu. Çok ender görülen bir durumdur bu diyor. Ve şu açıklamayı yapmış. Elazığ depremi olduğu zaman sizlere beyanat verdim. Elazığ depremi Doğu Anadolu fayı üzerinde oldu. O fay uyandı. Daha önce deprem üretmiyordu. Ben 21. asırda bir yeri deprem üreterek enerjisini boşaltacak dedim. Doğu Anadolu fayı Elazığ yöresini kırdıktan sonra Maraş, Çelikhan, Erkenek ve Hatay bölgesi tehdit haline geldi. Bundan sonra ben büyük depremlerin bu yörelerde olacağını düşünüyorum dedim. Şimdi bir bölge uzun zaman deprem üretmediği zaman o fay hattını çok büyük ölçüde stres biriktiğini düşünüyoruz. Halkın anlayacağı şekilde söyleyelim, enerji biriktirdiğini düşünüyoruz. Elazığ depremi de olunca Elazığ depreminde açığa çıkan enerjinin bir kısmı da Doğu Anadolu fayının Maraş tarafına transfer edildi. Zaten Maraş'ta önemli bir enerji birikmişse bir de siz ekstra bir enerjiyi oraya transfer etmişseniz Maraş'tan korkmaya başlarız. İşte o korkudan, beklentiden dolayı Maraş'a dikkat edin dedim.
Deprem hazırlıklarına başlayın, kentsel dönüşümü burada ihmal etmeyin diye yazdım. Çizdim, söyledim. Maalesef 6 Şubat geldi. 7.7 ve 7.6 büyüklüğünde iki deprem oldu. Bu ikinci deprem tetiklenmeyle oldu. Oradaki fay sistemleri birbirini tetikledi. İlk deprem Ölüdeniz fayında, ikinci deprem Doğu Anadolu fayı üzerinde oldu. Böyle 9 saat arayla iki deprem olması çok ender görülen bir durum. Baktığımız zaman binaların çoğu sefer tası gibi çökmüş dedi. Profesör Doktor Naci Görür Hatay ve Adana için uyarılarda bulunarak çevredeki faylarda belirli bir stres transferi olabilir. Bu depremlerden sonra Hatay ve Adana yöresinin daha hassas hale geldiğini düşünüyorum. Adana havzasında Doğu Anadolu fay kuşağının devamı gibi düşünülen orada da irili ufaklı faylar var. Hatay'ın ölü fay kesimlerinde bir stres transferinin olabileceğini, oralara bir yük geldiğini düşünüyorum. Oralarda özenli ve dikkatli olmak lazım ama onun dışında büyük ölçüde Doğu Anadolu fayı enerjisini boşalttı ve azalttı. Tıpkı Kuzey Anadolu fayı gibi. Bundan sonra büyük ölçüde o faylarda bir rahatlama olacaktır. Uzun dönem büyük depremler meydana gelmeyecektir ama dediğim yerlerde de dikkatli olmamız gerekiyor. Bizim endişe ettiğimiz yerler Bingöl ile Karlıova arasında. Doğu Anadolu fayının en kuzey doğu ucunda bir kesim var. Orada en son deprem 1766 gibi oldu. Oradan endişe ediyoruz. Bu Maraş fayından dolayı Hatay ve Adana havzası kesiminde dikkatli olmamız lazım şeklinde konuştu. Ve açıklamalarına şöyle devam etti. İlk kez söylüyorum, iki fay enerjisinin büyük kısmını boşalttı. Türkiye'de en fazla deprem üreten iki fay hattının enerjisinin büyük bir kısmının boşalttığını belirterek Profesör Doktor Naci Görür, Türkiye'de en fazla deprem üreten iki fay var. Biri Kuzey Anadolu fayı, diğeri Doğu Anadolu fayı. Her iki fay enerjisinin büyük bir kısmını boşalttı. Bu demektir önümüzdeki birkaç yüz sene içerisinde Türkiye'de çok büyük bir deprem olmayacak. En azından bu iki fay kuşağı boyunca. Bu bizim için ülkeyi depreme hazırlama açısından bir şans. İrili ufaklı başka yerlerde deprem olabilir. Burada da küçük depremler olur ama Türkiye'nin en ağırlıklı fay zonları enerjiyi boşalttı. Bu bir imkan. Bunu ilk kez söylüyorum. Bunu bütün Türkiye duysun dedi. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim evlerin imarında, inşasında kullanılan malzemelerin çok zayıf olması, kullanılan demirlerin, kullanılan harcın çok zayıf olmasından kaynaklı olarak birçok bina yıkıldı ve binalar çok yüksek. Maraş'ta da çok yüksek bina görmüştüm gittiğimde. Gerçekten Yüksek binalar var. Antakya'ya gitmedim fakat eminim ki orada da çok yüksek binalar vardı. Az önce arkadaşımla da konuştum. Şu an Antakya'dalar. Antakya'da gecekondulara hiçbir şey olmadı dedi. Hepsi sapasağlam duruyor gecekondular. Yani tek katlı müstakil evler hep duruyormuş. Fakat çok yüksek binaların hepsi yerle bir olmuş, yıkılmış arkadaşlar. İşte bunları çok dikkatli bir şekilde yapmak lazım. Binaları çok sağlam bir şekilde yapmak lazım. Yani binaların yapımında en ufak bir kolaylığa kaçmamak lazım. Sağlamlığından taviz vermemek lazım. Ve Allah korkusu ile kalplerimizin Allah korkusuyla dolu olması lazım. Yoksa Allah korkusu olmayan bir kalp her türlü sahtekarlığı yapar ve böyle birçok kişinin hayatına mal olacak işlerde bulunabilir. Allah-u Teala öncelikle kalplere Allah korkusu ve Allah sevgisini yerleştirsin. İşte bu tür depremlerde özellikle bunlara çok dikkat etmek lazım. Depremlerden ders çıkaracaksak eğer bunlara dikkat etmeliyiz. Ve yine aldığım duyumlar, söylentiler söz konusu. Nelerdir bunlar peki? Arkadaşlar özellikle yüksek apartmanların en alt katında, giriş katındaki mağazalar, dükkanlar hep içinde kirişleri kesilmiş, içindeki direkler hep kesilmiş büyük bir mağaza haline getirmek için. İşte bundan dolayı ne yapıyor binalar? Zemin kat zayıf bir hale geliyor, güçsüzleşiyor. Böyle depremlerde de ne oluyor? Bütün bina komple çöküyor arkadaşlar. Buna dikkat etmek lazım. Rabbim yanlış işler peşinde koşan olan insanlara akıl fikir versin. Rabbim onları ıslah etsin inşallah. Şu an o bölgelerde büyük bir yardımlaşma söz konusu arkadaşlar, biliyorsunuz. Herkes birbirine bu bilgileri söylesin, paylaşsın. Kimin neye ihtiyacı varsa ihtiyaç noktaları da belli. Dünkü videomuzda da söylemiştik Maraş için. Birçok kardeşimiz orada videomuzdan sonra o noktalara gitmişler. Bazı şeylere ulaşmışlar. İnşallah bu şekilde haberdar olalım arkadaşlar sürekli. Ben de edinmiş olduğum bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim inşallah. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olun arkadaşlar. Daha fazla videolar gelsin inşallah. Rabbim hepimizi korusun. Büyük afetlerden, büyük felaketlerden cümlemizi korusun inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.